Olduğumuz dört yüz yetmiş sekiz sıra sayılı kanun teklifinin yetmiş üçüncü maddesinin Y bendi üzerine vermiş olduğumuz önerge hakkında söz aldım. Bu vesileyle Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, beş bin beş yüz kırk dört sayılı Mesleki Yeterlilik Kurumu Kanunu'nda değişiklik yapan bir madde üzerinde konuşuyoruz. Bu kanun yirmi bir dokuz iki bin altı tarihinde çıktı. Yani A K P hükümetleri döneminde çıktı. Daha sonra bu kanun yine on bir on iki bin on bir tarihli ve altı yüz altmış beş sayılı kanun hükmünde kararnamenin kırk üçüncü maddesiyle bu maddesinde bir değişiklik yapılarak uygulamaya girdi. Diğer birçok maddede olduğu gibi bu maddede de söz konusu değişiklik Anayasa Mahkemesi tarafından iade edilince bugün eski haliyle aynen Yüce Meclis'in gündemine tekrar getirildi ve şimdi Adalet ve Kalkınma Partisi milletvekillerinin oylarıyla yeniden buradan geçirilecek. Nedir kanunun içeriği dersek, söz konusu Mesleki Yeterlilik Kurumu'nun organları ile ilgili mali hakları düzenliyor. Okuyorum şimdi size. Yönetim Kurulu Başkan ve üyelerine ayda dörtten fazla olmamak üzere, yani yılda kırk sekiz keze kadar her bir toplantı için uhdesinde kamu görevi bulunanlara iki bin gösterge rakamının, uhdesinde kamu görevi bulunmayanlara ise üç bin gösterge rakamının memur aylık katsayısıyla çarpımı sonucunda bulunacak miktarda huzur hakkı ödenir diyor. Burada herhangi bir değişiklik yapmamış hükümet bu kanunda kararnameye dayanarak. Üçüncü fıkrada söz konusu değişiklik uhdesinde kamu görevi bulunmayan sektör komitesi başkan ve üyelerine yılda altıdan fazla olmamak üzere, diğeri ayda dörtten fazlaydı. Burada yılda altıdan fazla olmamak üzere her bir toplantı başına iki bin gösterge rakamının memur aylık katsayısıyla çarpımı sonucunda bulunacak miktarda huzur hakkı ödenir diyor. Bunu da Anayasa Mahkemesi kendi içerisinde bir tutarsızlık olduğu gerekçesiyle olsa gerek geri göndermiş. Şimdi Anayasa Mahkemesi'nin bu tavrına karşılık hükümet Bizim dediğimiz doğru, siz hukuktan anlamazsınız, kanun yapmanın ne demek olduğunu bilmezsiniz, biz sizden daha iyi biliriz, çünkü bizim arkamızda üç yüz yirmi altı kişilik oy desteği var diye huzurunuza getiriyor. Bizim önergemizde bu iki bin göstergeyi üç bine çıkaralım da hiç olmazsa bu kurumun kendi içerisindeki organlar arasında parasal yönden uçurumu biraz kapatalım amacını taşımaktadır. O nedenle önergenin makul olduğunu düşünüyoruz. Keşke değerli milletvekilleri bu torba yasada hükümetin değerli bakanlarının yaptığı yanlışları temizleyerek onları düzeltme yerine şunları yapabilseydik. dört C'li geçici personeli kadroya dahil edebilseydik. Keşke vekil imamları ve vekil müezzin kayyımları önce kanun tasarısına ekleyip, teklifini ekleyip sonra yine A K P'li milletvekili arkadaşlarımızın önergesiyle bu teklifin içerisinden çıkarmasaydık, onlara da bu kanun kadroyu verebilseydik. Keşke vekil ebe, hemşire ile aile sağlığı çalışanlarına da bu müjdeli haberi bu teklifle verebilmiş olsaydık. Keşke ücretli öğretmenleri de sevindirebilseydik. Keşke rehber ve usta öğreticilere bu sıkıntıdan kurtaracak, kurtaracak bir müjde verebilseydik. Keşke işçi kadrosunda çalışan üniversite mezunlarıyla mimar, mühendis ve teknikerlere de kadro verip onları daha mutlu edebilseydik. Ama tersine daha önceki arkadaşlarım da ifade ettiler. Burada mühendislerin birliği olan, meslek odası olan odanın yetkisini aldık ama onlara bir imkan sunamadık. O nedenle bu e, uygulamaları vicdanlarınızda tartmanızı düşünüyor, tartacağınızı düşünüyor ve önergemizin makul bir önerge olması nedeniyle desteğinizi bekliyor. Tekrar saygılar sunuyorum.
Teşekkür ediyorum. Önergeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, önerge kabul edilmemiştir. Diğer önergeyi okutuyorum.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'nda görüşülmekte olan dört yüz yetmiş sekiz sıra sayılı kanun teklifinin yetmiş üçüncü maddesinin Y fıkrasıyla değiştirmek istenen beş bin beş yüz kırk dört sayılı Mesleki Yeterlilik Kanunu yirmi beşinci maddesinin üçüncü fıkrasında yer alan huzur hakkı ödene ibaresinin huzur hakkı adı altında ödeme yapılır şeklinde değiştirmesini arz ve teklif ederiz. Pervin Buldan, Iğdır Milletvekili ve arkadaşları.
Komisyon önergeye katılıyor mu?